Hangi devirde yaşıyoruz biz yani, anlamıyorum artık ha.
Restoran yanıyor, restoran.
Restoran yanıyor. Ne? Restoran mı yanıyor?
Kıyı mı? Efendim? Evet. Yangın, bir gelemem ben şu an. Nerede yangın? Nasıl? E Ferdi orada.
Ferdi! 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 Ferdi burada! Ferdi burada! Zeliha burada!
Nerede? Ferdi! Çok korktum kardeşim.
Kurban olurum ben sana.
Evet. Durum bu. Galiba benim birkaç şey söylememi bekliyorsunuz şu an. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. Ve bunun gibi birkaç duygusal cümle daha. En azından denedik be. En azından denedik.
Zeliha?
Ben. Ha.
Hayırdır kızım?
İyi geceler Neci amca. Biraz boya alabilir miyim?
Ne yapacaksın boyayı bu saatte?
<clears throat> Yanmış bir yeri boyamam lazım.
Dur sakin ol bir. Hallederiz o iş kolay. Koy cebine şu parayı sen koy. Koy koy.
Param var.
Tamam biliyorum kızım. Gel gel güzel kızım. Koy, koy cebine o parayı da.
Var mı var? Var. Büyük param da var, küçük param da var. Saymadım ama.
Ya bırak sen onları şimdi. Hallederiz biz. Ne ihtiyacın varsa hepsini buradan alırız.
Ha, boya lazım.
Hiç merak etme sen.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
Mutfakta hiçbir şey yok. Burayı da mis gibi yaparız.
Yaparız değil mi?
Başta bir.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Anneanne. Oo. Aa. Kolay gelsin. Ana.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele
Tatlısınız be. Diye düşündük. Sen inanamıyorsun ya. Hadi koyun ya hadi.
Gel abim.
tutuşsa, birlik olsa,
Gel eyvallah, eyvallah.
Bu kadarı benim var ha.
uzansak sonsuza.
Ben size açık konuşayım, ben sekiz dokuz tane gömeceğim bundan. Artarsa yersiniz.
Neredesin lan sen bu saatte? Ne işin var gece yarısı burada ha? Gel buraya gel gel. Ben gece vakti sokağa çıkma demedim mi ha? Demedim mi? He?
Oğlum, lan sen kime el kaldırıyorsun oğlum?
Ha? Sana ne oluyor ya? Karı benim karı.
Sen bizim yanımızda nasıl el kaldırıyorsun lan?
Karı kısmı sokağa çıkmaz gece vakti.
Ulan sen bütün gün kahve köşelerinde pineklerken bu burada kantin için çalışıyor ya.
Ah! Ne vuruyorsun ya?
Hadi şunun cücüğünü çıkaralım kızlar. Yürü şeyim. Oh be tertemiz. Tamam sokuyorum ya.
Can Bey, hasar tespitini hazırladıktan sonra tutanağı size imzalayıp göndereceğiz.
Tamamdır. Bizim restoranda işte...
Yanan yer burası mı?
Evet.
Sanki hava kış. Aha, memnun musun?
Arkadaşlar.
Şef, zaten yeniden dekore etmeyi düşünüyorduk.
Evet ya, eskisi çok sıkıcıydı zaten. <laughs>
Eda, siz... Yani...
Ya bırak duygulanmayı şef. Ya dünden beri lahmacun yemekten anamız ağladı ya. Acaba diyorum sen bize şöyle bir
Ne?
kuru fasulye pilav mı yapsan?
Kuru fasulye, pilav. İyi hadi gelin hep birlikte yapalım.
<laughs> Ben bunları kendi elimle astım biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet, boyadım da.
Çok güzel olmuş.
Ferdi kırmızıyı boyadı, kötü oldu. Onu ben tekrar yaptım.
Ben de gideyim o zaman.
Deli bu kız ya.